Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Midnight Cleaners oynayacağız. Ama Midnight Cleaners'ta bir şey daha yapacağız. Bağırmama challenge yapacağız. Bağırsam video biter gibi. Şimdi sizlerle beraber hemen oyuna geçiyorum. En sonki attığım video tabii ki Midnight Cleaners'ta bağırmıştım ve video bitmişti. Şimdi Midnight Cleaners'ı bitirmeye çalışacağız. Burada da çok epik olduğum için, yani çok iyi bilmediğim için yine de bitirmeye çalışacağım. Sizlerle beraber bunları yapacağız. Ondan sonra oynayacağımız başka oyunlar da olacak. Canlı yayını da açacağız. Yorumlar veya abone olup like atarsanız sevinirim. Arkadaşlar ben konuşma bölümlerinde çok söylemeyeceğim. Onun yerine susmayı tercih ediyorum. Matpoli'de videomuz gelecek, box videosu. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz kalitesiz çıkıyor. Sebebi kameramla biraz şey var. Direkt şuradan başlayalım. Arkadaşlar bilgisayarı daha yeni açıp direkt videoya başladım. Sizin için bir abone ve like alayım. Oyunda çok fazla susacağım. Çünkü bağırırsam yanıyorum. Arkadaşlar Brookhaven troll gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ya da önerdiğiniz oyunlar varsa söyleyin. Keşfete nasıl çıkarılacağını bilmiyorum ama yine de izlendiği kadar. Bir karakter seç. Erkek. Biliyoruz bunları, bize şey yapma. Bu eşyalar. Burası benim dedemin dükkanı. Ben burayı severek seviyorum. Şimdi arkadaşlar bizim bunun ismini de koyalım. Employee. Okay. Abi çık dükkandan ya. Dükkanın pislik içinde ya. Şimdi söyleyeceğim. Bunu senin menajere söyleyeceğim. Oy yürüyüşe bak. Adam bayan yürüyüş. Adamın elleri yamuk arkadaşlar. Fark eden var mı? Neyse daha çok takılmayalım oyuna. Müşterinin gelmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra şurayı bir açalım. Şurada bizim çöpçü vardı ama burada doğmuyor. Evet. Galiba o elektrik kesintisi yaşanacak ve bizim oraya gitmemizi bekleyecek. Galiba orada da panik, yani bir jumpscare yeriz diye düşünüyorum. Sesim kısık gelebilir. Bilgisayar uzakta. Oy, 1990'lardan kalma. En sevdiğimler. Evet, buradaki bütün kirli kıyafetler bize kalmış. Anam sanki vardiyada çok çalışmış da. Neyse, temel görevlerimiz. Kare kare Minecraft yüklü kıyafetlerimizi koyalım. Bir dahaki seferde Midnight Market oynayacağız. Galiba bunu oynatma serisi yaparım.
Bu video 20 ya da 30 dakika diye sürer diye düşünüyorum. Evet, buyurun efendim. Polis geliyor. Bir açalım bakalım. Polis Bey yardım edin. Help me. Yardım edin Polis Bey. Abi adamın arabasının markası ne? Mercedes galiba. Hey hey ben gelmedim. Abi toplu saçın var ya memur bey. Gülmek istemiyorum. Onu söyleyeyim size. İşim var memur bey. Ne yapayım yani? Gideyim de evde mi yatayım? Benim de para ihtiyacım var. Asgari ücret kaç para biliyor musun? 1 dolar ver ben Türkiye'ye kaçayım. 400 dolar ver ben zengin olurum zaten. Bir Polat'a geçerim abla. Abi. Ablaya benziyor sanırım. Jeez. CJ'nin tipi değil mi o? Yok. Hadi hadi yürü yürü yürü. Yürü git. Evet bir sorun olursa ararım seni. Arattırmıyor da oyun. Allah Allah. Allah Allah. Hacı Şakir yok mu ya? Allah. Allah. Bize bir tane silah verseydi polis bey. Elini vermek istemiyor gibi duruyor. Arkadaşlar bu arada her gün başka bir kişiliğe geçiyorum. Sebebi ise Midnight Cleaners'la aram yani bildiğiniz gibi upuzak. Şimdi ben bunları yeneceğim. Bir güzel. Sen burada menajersin ve benim burada olmadığımı biliyorsun ya. Bilmiyorsun ya, ben ona inanamıyorum abi. Şu boğazına kadar dolu bir boşaltı versene. İşe yarar. Buraya girme, burada tuvaletimi yaptım şuraya. Şurada tuvaletim var, oraya gitme. Bakın izleyin şimdi. O tam geldiğinde kapıyı açacağım. Nasıl yaptım ama? Ne yapayım burada? Ne arıyorsun? Çöp tarifleri. Buraya girme. Burada benim kakam var şu dolabın içinde. Oraya bakma. Ne olur oraya bakma. Oraya bakmadım. Şanslıyız. Markası neymiş? Üf, Rusya. Hani menajerim bir şey bulunca kapıyı açayım sizin için. Buyurun.
Burası yanıyor. Bu kadar basit. Bu arada bu oyun online olduğu için arkadaşlarla beraber oynayacağım. Abone olanlarla. Mappole'de gelecek seri. Brawl Stars videoları da gelecek. Ama çok Brawl Stars çekmem diye düşünüyorum. Bağırmama challenge öyle. Kardeş etseydin beni. Arkadaşlar bu kadının arabası şey değil miydi? Karavan değil miydi? Hala aynı burun ya. Sen neresi? Akdeniz mi? Aynen aynen, hadi yürü. Polisler polisler, bu abla benim paramı çaldı. Yürü ya. Arkadaşlar saçma sapan tiplere dönüyorum bazen. Ne dediğini bilmiyorum. Oo, kız ışınlandı. Oo, kapıdakini gördünüz mü? Please, please help me. Oo, yardım edin. Aa, canım acıyor. Vurma. Bugün benim doğum günüm. Kimse benim şeyimi bozamaz. Çaktırmayın arkadaşlar. Yalandan yere diyorum gelmesin diye. Abi sen ilk önce bir tipini düzelt öyle. Evet evet evet. Döndüm döndüm. Arkadaşlar belki buradan sararım ya da sarmam. Olan isteğime bağlıydım. Ne kadar kilo bunlar onların değil mi? Hala diyorum ama.
Evet. Arkadaşlar o katilin çıkışından hala korkuyorum. Arabası geliyor. Bak bu bizim adamın arabası. Ama ki arkası uzundu. Sedan da onunki. Tabelayı görmüyor muyum? Ama yürü. Allah Allah. Arkadaşlar oyundan attı. Ya burada niye Allah Allah kız kardeşim bir şeyler var ya. Arkadaşlar çekmiyor, o yüzden 3. oyuna geçeceğiz. İkinci oyun yapacağız. Bugün bağırmam challenge olduğu için korku oyunu açacağım. Stop diye bir tane oyun oynayalım bakalım neymiş. Adı nasıl? Nedense oyundan attı ya. Sebebini anlayamıyorum arkadaşlar. Galiba bugün ben bir kez oynadım. Makbul'le bunu oynamak istiyorsanız yorumlara yazın. Bu güzel ve sihirli güzel bir oyun. Evet. Bu oyunda hatırladığım kadarıyla 3-4 kişilik falan girmeliyiz. Oo, adamın tipe bak. Shrek. Aynen onun laf sokalım. Shrek. Deme Shrek. Ha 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 ha. Arkadaşlar online olan yok mu ya? Oynamak istiyorum. Hayır girdik. Arkadaşlar. Bilmiyorum ne olacak.
Buraya kutu getirip koyacak mıyız? Okey. Merhaba. Vay vay amca. Ne kadar korkunç. Peki sen ben alayım. Bu galiba bizi yakalıyordu. Dön oradan. Bir git oradan. Hayır, kutu almayı unutmuşum ya. Adam nereye kayboldu ya? Bir tane alabildim. Bu işe bak ya, işe bak ya. Arkadaşlar bağırsam onun hani iyidir. Koy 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 koy. Koy. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Bakmayın buraya. Nereye gitti bu adam ya? Ne oldu beyefendi? Neyden korkuyorsunuz?
Excuse me. Excuse me. Excuse me.
Arkadaşlar. Neyse çok bağırmadım. Çok bağırmadım öyle say. Çok bağırmadım sayın. Ben bu video 20 dakika sürecek dedim. Bağırmadım sayın. Hatta 3 canım olsun ya. Ya da kurallara uyacağız. Arkadaşlar bağırdım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz.